A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı 400'den küçük rakamları farklı kaç tek doğal sayı yazılabilir diye sorulmuş. Çözüm birazcık kargaşa olacak. 3 farklı durumumuz var. 3 basamaklı bir sayı yazacağız. 1. İkincisi bu sayımız tek sayı olacak. Üçüncüsü de rakamları farklı olacak. Ve de 400'den de küçük olacak. Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 farklı durumu değerlendireceğim. Sebebi de şu. Şu birler basamağına sayımız eğer tek sayı olacaksa ya 1 yazabilirim ya 3 ya da 5. 1 yazdığımı varsayayım buraya. Ben buraya 1 yazarsam şimdi diğer basamaklara ne yazacağım ona bakıyorum. O zaman buraya şimdilik bir tane sayı yazdığımızı düşünebiliriz. Şimdi benim sayım eğer 400'den küçük olacaksa şuraya yazacağım değer 4'ten küçük olmalıdır değil mi? O zaman ben buraya 4 yazamam. Birler, yüzler basamağına ve 5 yazamam. Bunun dışında yazabileceğim değerler o zaman ne oluyor? 3, 2, 1, 0. 0 da yazamam. En soldaki basamağa 0 yazılamaz değil mi? O zaman sadece ne yazabileceğim ne kaldı? 1, 2, 3 kaldı değil mi? 1'i de zaten buraya yazdım. Rakamları farklı olacağı için bunu da silmek zorundayım. 2 ve 3'ü yazabilirim değil mi şuraya? 2 ve 3. O zaman benim buraya yazabileceğim kaç tane sayı oluştu? 2 tane. Tamam, devam ediyoruz. Artık silebiliriz. Şimdi sayılardan bir tanesini kullandık. Diğerinde şunlardan bir tanesini aldık, kullandığımızı varsayıyoruz. Geriye şuraya yazabileceğim kaç sayı kaldı? 1, 2, 3, 4 tane kaldı değil mi? O zaman 4 kere 2'den bu şekilde ben 8 tane sayı yazabilirim. Bu birinci durumumdu. Şimdi geçelim ikinci durumumuza. İkinci durumda şuraya 3 yazdığımı varsayayım. 3 yazarsam ben buraya bir tane sayı yazmış oluyorum değil mi? Şimdi o zaman ben 3'ü sildim şurada. Hani yüzler basamağına ben yine 4 ve 5'i yazamıyorum değil mi? Geriye ne kaldı yine benim şurada? Yazabileceğim 3 tane sayı kaldı. 0'ı da yazamam yüzler basamağına. Geriye o zaman ne kaldı? 2 tane sayı kaldı. Hangileri? 1 ve 2 şeklinde düşünüyorum. Devam ediyorum. 1 ve 2'den de bir tanesini aldığımı varsayayım. Şimdi ne yaptık biz? Bir daha ele alalım. 3'ü kullandık değil mi? 3 gitti. 1 ve 2'den de 1'i. Mesela 1'i kullandığımızı varsayalım. Geriye şuraya yazabileceğim kaç sayı kaldı? 1, 2, 3, 4. 4 tane kaldı. 4 kere 2 çarpı 1'den buradan da 8 tane sayı gelecektir. Devam edelim. Şimdi ben şuraya bir de birler basamağına 5'i yazdığımı varsayarsam o zaman burada ne olacak? Bir tane sayı oluşacak değil mi? Devam ediyoruz. 5'i sildik. Şimdi yüzler basamağına yazabileceğim sayılar hangileriydi? 4 ve 5 haricindeki durumlardı değil mi? Şunlardan biri. 0 da yazamıyordum yüzler basamağına. O zaman buraya yazabileceğim 1, 2, 3 var değil mi? 1, 2, 3. O zaman 3 tane sayım var benim değil mi? Bu 3 sayıdan birini de yazmış olursam geriye yazabileceğim kaç tane sayı kaldı o zaman benim? Yine şöyle bakıyorum. 5'i kullandım. 1, 2, 3'ten birini de kullandım değil mi? 5 gitti. Mesela 2'yi de yazmış olsam 1, 2, 3, 4. 4 tane sayı şuraya yazabilirim değil mi? O zaman 4 kere 3'ten 12 tane sayı yazabilirim. 8, 8 daha 16, 16, 12 daha şunların toplamı yani 28 tane sayı yazabilirim.